Böyle bir tablo nerede görebilirsiniz bilmiyorum ama Kübra bugün çok şanslı. Sol tarafta sporcu bir baba, sağ tarafta destanlar yazmış bir adam. Dolayısıyla eminim en şanslı kişi bugün sensin.
Evet.
Tabii ki senin gibi bir kızım ve Nasuh'la program yaptığım için ben de çok şanslıyım.
Bugün hepimiz şanslıyız.
Çok güzel. Bugün omuz egzersizlerimiz var. Kübra hemen başlayalım istersen. Çok basit yollarla omuz kaslarınızı nasıl geliştireceksiniz bunları anlatacağız size. Tabii dağcılar neler yapıyor onu da soracağım. Önce omuz pres dediğimiz hareketi yapacağız. Kübra dumbbell'larla daha ağırı da olabilir. Aşağı indirdiğimizde nefes alıyoruz. Yukarı kaldığımızda nefes veriyoruz. Mümkün olduğu kadar başınızın tam üst kısmına getiriyorsunuz. Çok güzel. Nefes aldık ve nefes verdik. Dikkat etmeniz gereken şey beliniz tamamen sandalyeye yaslanmış olacak. Hani ola ki bel fıtığı olabilirsiniz, belinizle ilgili ağrılar olabilir. 15 tekrar yapıyorsunuz. Ondan sonra Kübra dinlen biraz istersen. Toplam 3 tane 15 tekrar yapacağız bu egzersizi. 30 saniye dinleniyorduk, unutmuyoruz. Kübra ben seni dinlendim kabul ediyorum. Genç adam çalışsın değil mi? Yani hemen kafamızın üst kısmına hizasına gelecek şekilde evet nefes aldık, nefes veriyoruz. Nefes aldık, nefes veriyoruz. Çok güzel. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Daha sonra ağırlaştırılabilir. Daha ağır kilolar da yapabilirsiniz. Kübra tamam. Bu yapmış olduğumuz omzumuzun tamamını çalıştıran bir egzersizdi. Şimdi omuz başları dediğimiz kısmı çalıştıracağımız bizim side lateral dediğimiz ama yana açış hareketini yapacağız. Kübra hemen görelim. Evet. Aşağıda nefes alıp yukarıya kaldığımızda nefes veriyoruz. Asla omuz hizasını geçmiyoruz. Yukarılara kaldırmıyoruz. Şu şekilde aşağıda nefes aldık ve yukarıda nefes veriyoruz. Yine 3 set 15 tekrar halinde bu hareketi yapıyoruz. Kübra dinlen biraz. Tamam. Muhakkak dinlenin. Yaşı ileri olan izleyicilerimiz için özellikle söylüyorum. Hani ola ki nefesiniz normale dönmeden egzersizlere başlamayın. Siz bir dakikada dinlenebilirsiniz. Kübra tekrar hemen ikinci seti görelim. Gördüğünüz gibi kollar düz, vücuda paralel. Aşağıda nefes aldık, yukarıda nefes verdik. Daha ilerleyen zamanlarda 5'er kiloluk dumbbell'lar alabilirsiniz. 7 kiloluk dumbbell'lar alıp bunları bu şekilde yapabilirsiniz. Tamam Kübra. Nasıl hareketler kişiler evlerinde yapabilir, televizyon izlerken yapabilir.
Çok rahat yapabilir. Tabii tabii. Yani <clears throat> pet şişeyle yapılıyor sonuçta. Hiçbir şeye de gerek yok.
Yani herkesin her yerde bulabileceği şeyler bunlar. Şimdi üçüncü hareketimiz banane dediğimiz, hani böyle çocuklar banane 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 yaparlar ya, aynı o bananeye yapacağız. Biraz kendimizi şımartacağız ama boyun kaslarımızı, bu trapez dediğimiz bölgemizi çalıştıracağız. Kübra ellerinin yanında.
Evet, gördüğünüz gibi yukarıya kaldırıyor ve aşağı indiriyor. Yukarıya kaldırdığında bir baskı uyguluyor, aşağı indirdiğinde yine baskı uyguluyor. Bakın yukarıda, evet, kaldırdığında baskı uyguluyor, aşağıda baskı uyguluyor. Bunu yaptığı zaman trapez bölgesi hem çalışıyor hem de orada inanılmaz bir rahatlama oluyor. Bunu da 15 tekrar yaptıktan sonra bir dinleniyoruz. Kübra bir dinlen. Dinlenirken biraz kendinizi şöyle rahatlatın, omuzlarınızı bir oynatın, bir kendine gelsin. İnanılmaz bir hareket. Yani insan 3 tane yaptığında ve gerdirdiğinde öyle bir rahatlama hissediyor ki oraların nasıl açıldığını hissettiğinde ki şu an eminim bütün izleyicilerimiz bunu yaptığında ya bu gerçekten de bu kadar faydalı mıydı diyorlar. Kübra bir tane daha yapalım, ondan sonra bitireceğiz. Evet. Nefes aldık. Nefes alıp nefes veriyoruz. Nefes alıyoruz, nefes veriyoruz. 3 tane 15 tekrarda bunu yapıyoruz. Omuzlarla ilgili çalışmalarımızı bitiriyoruz Kübra. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.